Açsanıza oğlum şunu.
Patlar baba, şimdi olmaz akşama.
Ver şunu bana. Çekil. Anlaşıldı. Çeviriyorsunuz siz yine aranızda bir numaralar.
Ne numarası babacığım?
Göreceğiz. Devamlı laf değiştiriyorsunuz. Yok sürpriz, yok kazak.
Yavaş baba.
Yavaş aç ustam.
Aa, bu ne be? Ne bu?
Şey ustam. <laughs> Avrat avrat. Alaman gelini. Vay benim tertiplerim, çalışıyor musunuz? Kolay gelsin.
Eyvah. Çalışıyoruz Hüseyin amca, hoş geldin.
Yardım edin de şu arabadaki malları O ne aslanım?
Balon Hüseyin amca, balon. Şişiriyoruz bazen öyle yumuşak yumuşak.
Ha. <laughs> Gelin. Alaman gelini. <laughs> Patlak mı yoksa?
Patlatmış tertip Hüseyin amca. Öyle bastırınca.
Öyle değil tertip.
Kaba adam anlamaz ki kızların ruhundan.
Güzel konuş benimle tertip.
Heh.
Neyse canım, aman yemeyin birbirinizi, kolay yaparız. Ver yaparız.
Yapar mısın Hüseyin amca?
Ne var onda aslanım, lastik. Verin Hüseyin amcanıza, yapıştırıp getirsin size.
Tertip, bozuk paran var mı?
Bozuk para mı Dilek?
Aman kapat tertip.
O ne öyle?
Bakma sen Dilek, kapat gözlerini. Tertibin sevgilisi Almanya'dan geldi.
Almanya'dan mı? Bu.
<laughs> Anla işte bacım sen de. Hediye hediye Almanya'dan.
Kızı yapıştırdın mı Hüseyin amca?
<laughs> Yapıştırdım da aslanım, ister daha birkaç gün. Ağırlık koydum üstüne.
Ağırlık mı koydun Hüseyin abi?
Sağlam olsun diye tertibim. Patlamasın bir daha.
Kıza bir şey olmasın Hüseyin amca.
<laughs> Ne olacak aslanım? Alt tarafı lastik parçası. <laughs>
Öyle hor görme Hüseyin amca. Tertip seviyor onu sıcak sıcak öyle.